Dispatch'in yedi yıllık geliştirme süreci bağımsız bir fikrin zaman içinde nasıl olgunlaştığını ve doğru ekiple birleştiğinde nasıl bir projeye dönüştüğünü gösteren önemli bir örnektir. Bu video oyunun arkasındaki ekibin geçmişten başlayan ve Dispatch'in bugünkü haline gelene kadar geçen tüm süreci adım adım ele alıyor. Bölüm bir. Telltale'in kapanışı ve dağılan yapı. Dispatch'in doğuş hikayesi dolaylı olarak Telltale Games'in kapanışıyla başlar. Hikaye odaklı oyunlarıyla sektörde büyük bir yer edinen şirket iki bin on sekizde mali sorunlar ve başarısız yönetim kararları nedeniyle faaliyetlerini durdurmak zorunda kaldı. Yüzlerce çalışanı bir anda işsiz kaldı ve stüdyo içinde yürütülmekte olan birçok proje yarıda kaldı. Bu süreç sektörde deneyimli pek çok geliştiricinin yeni yollar aramasına neden oldu. Bölüm iki. ADHOC Studio'nun kuruluşu. Telltale'in kapanmasının ardından özellikle sinematik anlatım ve karakter odaklı oyunlar konusunda deneyimli birkaç eski çalışan bir araya gelerek ADHOC Studio'yu kurdu. Bu stüdyonun amacı hikaye merkezli etkileşimli oyunları daha bağımsız ve daha esnek bir yapıya geliştirebilmekti. Büyük şirketlerde yaşanan kurumsal baskı ve hızlı üretim zorunluluğu olmadan daha küçük ölçekli ama daha özenli projeler üretmeyi hedeflediler. Böylece Dispatch gibi deneysel yapımları için elverişli bir ortam oluştu. Dispatch'in fikri ilk ortaya çıktığında aslında oyun değil de etkileşimli film üzerine olacaktı ve temel konsepti de oldukça sadeydi. Bir acil durum operatörünün aldığı çağrılar üzerinden ilerleyen tamamen ses ve kararlar üzerine kurulu bir deneyim. Oyunun prototip versiyonunda tek bir mekan, sınırlı görsel unsurlar ve tamamen iletişime dayalı bir anlatım bulunduğu için bağımsız üretime uygun bir zemine sahipti. Gelişimin ilk yıllarında ekip oyunun temel yapısını belirlemek için farklı prototipler üzerinde çalıştı. Özellikle telefon görüşmeleri temposu, oyuncuya sunulan seçeneklerin çeşitliliği ve acil durum atmosferinin nasıl aktarılacağı üzerine yoğunlaştılar. Araştırmalar ve denemeler sonucu Dispatch'in anlatım dili netleşmeye başladı. Oyun, görsel yoğunluğu minimumda tutup ağırlığı ses tasarımına, diyaloglara ve oyuncu kararlarına bırakacak bir formda ilerledi. Buna rağmen hala görsel tasarımı çok iyi. Bu yapı hem bağımsız bir stüdyo için üretimi daha makul hale getirdi, hem de ADHOC için hikaye odaklı yaklaşımına uygun bir zemin sağladı. Zamanla senaryo yeniden düzenlendi, farklı çağrı senaryoları tasarlandı ve oyunun psikolojik gerilim yapısı daha oturmuş hale geldi. Şimdi bana diyorsunuz ki bu gelişim süreci neden yedi yıl sürdü? Dispatch projesi başlangıçta bir video oyunundan ziyade live action multimedya içerik olarak düşünülmüştü. Yani ekip oyundan önce film, sinema stilinde bir yapım yapmayı hedeflemişti. Bu tür projeler doğal olarak daha kompleks prodüksiyon, senaryo, oyuncu çekimi, lojistik gibi birçok unsur içeriyor. Bu da projenin başlamasıyla bitirilmesi arasında ciddi bir zaman farkı doğuracak bir yapıydı. Ancak bu plan ardından yaşanan büyük bir dış etkiyle pandeminin patlamasıyla tamamen çöktü. Önceden belirlenmiş rota devrilince proje baştan yeniden tasarlandı. Live action'dan animasyona, oyuna geçildi. Bu yeniden yapılanma süreci otomatikmen uzattı. Planlandığı gibi iki bin yirmide live action prodüksiyona başlaması gereken Dispatch, dünya çapında yayılan Covid on dokuz salgını nedeniyle prodüksiyonu durdurmak zorunda kaldı. Bu durum birçok bağımsız veya küçük stüdyo için olduğu gibi sadece zaman kaybı değil, aynı zamanda plan ve kaynak yeniden değerlendirmesi anlamına geldi. ADHOC Studio var olan fikri tamamen yeniden kurgulamak durumunda kaldı. Oyun motoru, animasyon, seslendirme, interaktif yapılar gibi unsurlar baştan organize edildi. Böyle bir reset Kaçınılmaz bir biçimde geliştirme süresini uzatan en önemli etkenlerden biri oldu. ADHOC Studio büyük bir stüdyo değildi. Bağımsız ve nispeten küçük bir ekipti. Üstelik kaynakları da sınırlıydı. Hatta gelişme sürecinin bazı dönemlerinde kurucular dahil ekip maaş almadan çalıştı. Böyle bir ortamda hem finansal belirsizlik hem insan kaynağı kısıtı hem de uzun vadeli proje riski, aceleyle değil dikkatli, planlı, adım adım ilerlemek gerekiyor. Bu da süreci uzatıyor çünkü bağımsız stüdyolar büyük stüdyolar gibi büyük para, dev ekip, hızlı üretim avantajına sahip değiller. Bağımsız oyun geliştirmede, özellikle yenilikçi ya da hibrit fikirlerde bu tür ön test, geri bildirim, revizyon, yeniden test döngüleri oldukça yaygındır. Bu süreç oyunun bug free, hatasız, oyun içi akıcılığı dengeli olana kadar uzar. Bu da zaman alır. Akademik araştırmalara göre özellikle bağımsız stüdyolar için bu deneysel tekrar test süreçleri projenin ömrünü ciddi biçimde uzatabiliyor. Bu bağlamda süreci uzatsa da sonunda başarıya ulaşmaları bunu haklı çıkardı. Dispatch geliştirilirken ADHOC projeyi bağımsız olarak tamamlayabilmek için dış yayıncılarla, yatırımcılarla görüşmeler yaptı. Proje birkaç defa el değiştirme, finansman görüşmesi, anlaşma, kopma süreçlerinden geçti. Bu da yalnızca geliştirmeyi değil, planlamayı, zamanlamayı, kaynak yönetimini yeniden şekillendirmeyi gerektiriyordu. Dolayısıyla bu tip arka plan unsurları oyun çıkış süresinin neden uzadığını açıklayan önemli sebeplerden biri. Oyunun oynanışına gelirsek, Dispatch bir nevi hikaye, seçim, yönetim, strateji öğelerini birleştiren hibrit bir yapıya sahip. Oyuncular sadece karakterleri izlemekle kalmıyor, hem karar veriyor, hem kahraman ekibini yönetiyor, hem de ortaya çıkan sonuçlarla hikayeyi şekillendiriyor. Ha bu arada Dispatch öyle sıradan süper kahraman senaryolarından sanmayın. Oyunun P G ratingi on sekiz. Yani ne bileyim küfür var, iş var, var da var ne diyeyim ya. Lavuk zaten oyun boyunca ağzından küfürü eksik etmiyor.
Fuck, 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 no, fuck, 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 fuck.
Dispatch birçok açıdan övgü aldı. Ancak bazı eleştiriler de yok değil. Bazı oyuncular ve eleştirmenler oyunun izleme hissi verdiğini, yani interaktiflikten ziyade animasyon dizisi yönetim menüsü olduğunu söylüyor. Ayrıca episodik model bazılarına göre ideal değil. Bölümlerin uzunluğu, aralar, bazı hikaye dallandırmaları ya da karakter seçeneklerinin sınırlılığı tam bir oyun deneyimi beklentisiyle gelen oyuncuları hayal kırıklığına uğratabilmiş. Bölüm üç. Sonuç. Dispatch'in yedi yıl sürmesinin nedeni basit değil. Birden çok etkenin kombinasyonu, başlangıçtaki format değişikliği, pandemi krizi, bağımsız stüdyo yapısı, finansman zorlukları, yaratıcı ve teknik yeniden yapılanma, test kalite süreci hepsi süreci uzatmış. Ancak bu uzun yol sonunda bağımsız ruhun, yaratıcılığın ve kalite anlayışının doğru yönetildiğinde meyvesini verdiğini gösteriyor.